altmış beş bin lira yetmiş dört bin lira olur.
Yine elli beş bin yüz yetmiş yedi lira.
elli beş bin yüz yetmiş yedi lira alan kişinin aylığı altmış iki bin dokuz yüz lira olur.
otuz altı bin lira ne olurmuş?
otuz altı bin lira kırk bir bin lira olur.
Peki. Ee, on yedi bin dört yüz.
Ocak ayında on dokuz bin sekiz yüz lira olur.
yirmi dört bin üç yüz.
Ama yirmi dört bin üç yüz bakın memur emeklisiymiş. Memur emeklisi ise farklı.
Farklı. Doğru.
Memur emeklisi Ocak ayında yaklaşık olarak söylüyorum, memur emeklisinin yirmi dokuz bin lira olur.
Hmm, yirmi dört.
<coughs> Bunların memur ve çünkü şöyle bir şey, S S K Bağkur yüzde on üç, yüzde on dört, memurlara yüzde on dokuz, yüzde yirmi gibi artış olur.
Evet, yine emekli sandığından bir arkadaşımız soruyor, otuz yedi bin altı yüz.
Yaklaşık olarak kırk beş bin lira olur.
kırk beş bin lira olur. Ee, yirmi iki bin üç yüz lira.
Yaklaşık olarak yirmi beş bin lira olur.
Evet. Ee, peki yirmi bir bin lira diye soran var. Ha, bir de bu da önemli.
Ya, yaklaşık olarak yirmi üç bin dokuz yüz lira olur.
Evet, bu da çok önemli. S S K yetim maaşı on beş bin dokuz yüz doksan dokuz.
on sekiz bin iki yüz lira civarında olur.
Ee, bu se-, şey, dul ve yetimlerde yine aynı oran oluyor ama çok da bir şey fark etmiyor açıkçası.
Aynı oran.
Hasan Bey seksen dokuz bin lira alıyormuş. Ne kadar olur maaşım diyor.
seksen dokuz bin lira S S K ya da Bağkur'dan alıyorsa yüz bir bin lira olur.
yüz